Umarım yayın yine durmaz. Biraz önce canlı yayın yaptım, durdu kendiliğinden. Sinirim bozuldu. Ne zaman PUBG Mobile de video çekmek istesem bu oluyor. Bu sefer Brawl Stars'ta kupa kasacağım. Şöyle ben koltuğu bir... Bu arada ben taş biriktiriyorum. İstesem şu anda gidip Bandita Shelly veya Tekli Brock'u alabilirim ama almayacağım. İstemiyorum çünkü. Ve Tekli Brock'u da çok sevmedim. Açık söylemem gerekirse. Birisi gelene kadar konuşmayacağım ya.
Watch out, here I come.
Aa, bir yorum. O yoruma bakacağım. Bekleyin. Her kimsen o yoruma birazdan bakacağım. 4 oldu. Doruk sen misin lan? Doruk sen bir yorum daha at. Doruk sen bir yorum daha at. Bekle. Emin olmak istiyorum çünkü. Hadi at. Oha. Ne oluyor? 9. Ya bizim adamın gelmesini bekleyecektim. Lan ne oluyor? 9 milyon tane yorum geldi. 9 22 oldu. Doruk sen misin lan? Hepinizin yorumuna birazdan bakacağım, bekleyin. Şöyle. Hepinizin yorumuna birazdan bakacağım. Şu anda bakamıyorum. Üzgünüm. Ama birazdan bakacağım. Bu arada YouTube'daki ilk canlı yayınımı açtım. O da bu zaten. Oğlum zorlama işte, gebereceksin. Sal. Ya oğlum sal lan. Ana. Bizimki manyak çıktı.
Brawn and check out my mommy.
Tamam bir dakika bakıyorum şimdi. Bekleyin bir.
Brawn and beauty.
YouTube canlı yayınımıza bakacağız. Gel buraya. BS yayını. Gel buraya. BS Adı S S S Lan mal PUBG yayınıydı hani. Ahu öl geber. Vıda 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 vıda. Lan ne yapayım? PUBG açılmadı. PUBG yayını açtım. Ondan sonra da yayın kendi kendine kapandı. Ne yapabilirim acaba? Normal video çekerken de PUBG'de aynı şey oluyordu. Ben de o yüzden Brawl Stars'a geçtim. Oldu mu? İstediğini aldın mı? Oldu mu? Evet, bizim adam AFK. Gidin. Ve sonunda adam hareket etti. Lan biraz yavaş yorum atın oğlum. Şu anda bende 42 yorum gözüküyor. Ama 42 tane olduğunu hiç sanmıyorum. Verdim gittim. Çok mutluyum, öldüm. Bağlım. Ne yazdınız oğlum? Girsene oğlum. Hadi. Kanalınız BS yayını. Kapan lan sen. Hadi. Bunu başlatmam mı gerekiyor? Ne istiyorsun?
Kanalınız BS.
Heh. Mik al, mik mik. Mik yok ki lan. PUBG Mobile Lite gir. PUBG Mobile Lite yok. Onu sildim. Kanka. Of, kabul endi, kim kimi yendi. Bana baksana, benden sana ne? A S D A S F S A F PUBG gir, PUBG gir, PUBG Pancı gir, Pancı gir. PUBG gir. Lan mal, PUBG yayınıydı hani. Senin tablet GG Asadadada. Asadada. 3 kişi mi var lan? Yo. Şu ana kadar 3 kişi izlemiş herhalde. Bir kullanıcı izliyor. O da Doruk. Abone olun lan şuna. Abone olun. Doruk Atakaraşen. Abone olun. Al. Beleş reklam da yapsın sana. Ne istiyorsun daha? Beleş reklam. Reklamlar. Oy.
Hadi girelim. BS yayını.
Watch out, here I come.
55 yorum. Yaz Doruk biraz at yorum. Biraz az yorum at lan, bu ne oğlum? Yorumların yarısından fazlası senin lan. Hatta yarısının 5 katı senin bildiğin. O ne öyle? Yavaş biraz. Nikim de yok. Anladın mı lan? Yok mik mik. Yok mik mik. Mükemmel ulti. He. Benim kadar iyi ulti atanı gördünüz mü siz? Göremezsiniz. Çünkü bu dünyada tek. Lan Doruk az yorum at dedim. Çocuk yine coşturmaya başladı. Yavaş lan biraz. Ne istiyorsun hala? Gıcığına mı yapıyorsun lan? Gıcık style'a. Tablet niye GG bu arada? Doruk bu arada yarım saatlik bir yayın yapacağım galiba. Yayının başında kimse yokken bir saat falan demiştim de yarım saatlik bir yayın yapacağım. Ona göre. İstediğin kadar kal, bana ne. Yürüyüp de gidebilirsin, çok umurumda değil. Ama gitme sen. Tamam mı? Ben gitmiyordum. Bir de birazdan yorumuna bakacağım şu maçtan sonra. Bekle. O ilk ikiye kaldık.
Too pretty for pain.
Win alırsak var ya.
Bullet storm.
Win alırsak çıldırırım bu arada artık. Hayatta alamayacağız bir de. Geberdin ki. Malta görüşürüz. 74. 76. Lan az yorum diyorum. Her şeyi atıyorsunuz. Oğlum bu yayın yorumlara bakma yayını oldu. Yavaş lan biraz. Yorumlara bakma yayınına hoş geldiniz. Hayır git. Bildirimi gelmesin. Reklam gibi oluyor sonra. Evet, canlı yayınımı girelim. Bakalım neler neler. Ne yazdın lan sen? He. 100 yorum olsun çıkacağım. <laughs> Allah'ım ya. Geber Mika Mik senin tablet ye astaf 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 astaf. Al lan. Bekle. Bekle lan.
Oldu mu? İstedin mi? Bu arada 100 yorum olduktan sonra çıkma. Ben senin yayınlarında duruyordum. Yarım saatlik olacak zaten. 20 dakika duramaz mısın lan? Sabırsız.
Pretty for pain.
Yorumlara bakmaya yayınına hepiniz hoş geldiniz. Bizimki bizi mi trollüyor acaba? Jesse ile Rico alabileceğini sandı büyük ihtimalle. Tam alabilirsin de yani. Lan joystick kaydı. <laughs> Joystick'i yanlış yere kaydırdım. Bakmayacağım lan yorumuna. Gıcığına bakmayacağım oğlum, var mı? Gıcığına bakmayacağım. Var mı lan? Gıcığına bakmayacağım.
I am guided by the spirits.
The ball. The ball. Şu B'yi de bir çıkma lan. Çıkarsan küserim bak, bir daha yayınına gelmem. Çıkma. Çıkmadıysan bir yorum daha at. Çıkmadıysan sadece bir yorum daha at. Çıkmadıysan. Hadi bekleyelim.
Can you be more annoying?
Abi yuh lan. Noob oldum. Ben noob'um, tamam mı? Noob. Yorumlara bakma yayını. Lan Doruk. Ben Brawl Pass'te ilerledim he. 44'üm. 100 yorum BB. Gitme lan. Oğlum nasıl 4 like oldu oğlum? Doruk çıkmadın değil mi? Şu anda en iyi sohbet mesajları 1. Şu an bir kullanıcı izliyor. Çıkmadıysan bir yorum daha at. Çıkmadıysan. Çünkü bilmiyorum. 4 like var şu an.